Ama o şeye de gider, o bize doyanlara doyan. Şeye kadar gidecek yani.
iki bin dört yılından beri Sulama Birliği Başkanlığı yapıyorum. İlk olarak böyle bir afet başımıza geliyor. Bu da bir afet sayılır. Bizim bir, bir ara Mertekli'de problem vardı. Orası çözüldü. Altınbaşak'ta bizim regülatörümüz var. Regülatörde D S İ'nin elli yıldır yaptığını biz de aynen yaptık. Kapattık. Suyu köylere verelim diye. Yalnız bizim bu ada köyler dediğimiz Mahmutlu, Gülüce, Balbey'den Fırat'ın altında, Ganefendi bölgesinden Fırat'ın altından geçen bir sifonumuz var. Şimdi bizim acilen problemimiz o. Bu sifon ömrünü de yitirdiği için bin dokuz yüz elli iki yılında yapıldığı için, bin ömrünü yitirdiği için uçtu. Göçtü yani Fırat'ın içinde. Bu üç köyün sulaması veya çiftçilerimizin rahat edilmesi, mahsulumuzun kurumaması için sifon dediğimiz yerde çalışma var. Biz de birlik başkanlığı olarak elimizden geleni yaptık ama bazı konularda bizi aştı. Devletin yardımı olmadıktan sonra yapılması mümkün değil. Biz devlette demiyoruz ki bize para versinler. İş makinesi, eleman veya buralarda yapılacak ne gibi şeyler varsa gelsin bize yardımcı olsun. Bu üç köyün mahsulünü kurtulalım. Yoksa bu üç köyün mahsulü kesin kesin kurulacak, hiçbir çaremiz yok. Ekili on iki bin dönüm var ya, acilen şimdi burada pancar, yonca gibi, mısır gibi mahsuller kuruyacak. Hububat zaten bitti, onu sulama yapmıyoruz. Onlar kuruyacak. Acilen, çok acilen devlet yardımı yapılacak. Yapılması üç köyün mahsulü kuruyacak.
Şu anda mahallemiz ve Balıbey, Güllüce'nin su sıkıntısı büyük olduğundan dolayı iki bin dokuz yüz dönüme yakın bir pancar ekim alanı olduğu için bu pancar ekim alanlarının da on gündür sulanmadığı için bir sıkıntı e, görülüyor. Bu sıkıntının da giderilmesi için Sayın Valimizden ve İl Özel İdare'den destek istiyoruz bu sorunun çözülmesi için. Sayın Birlik Başkanımızla görüşmemiz esnasında birliğin bunu yapamayacağı, yani iş makinesi konusunda e, Devlet Su İşleri, Valilik, İl Özel Müdürlüğü'nden bu sorunun çözülmesi için bunlardan destek bekliyoruz.
Hakikaten çiftçimiz mağdur. Bu soruna acilen devletin bir çözüm bulması lazım. Sulama birliklerine bırakmayla olmaz. Yazık günah, bu kadar ekim var. Zaten adamlar borçlu. Fabrikadan avans almış, gübre almış. Buna acilen bir yardımcı olması lazım devletin kardeşim. Bu ülke hepimizin. Çiftçi varsa hepimiz varız. Yoksa kimsemiz yok.
Yani bir alet edevat verirse bu su devlete güçlük var mı?
Zaman avans verem aldık. Gübre aldık. Her türlü aldık. O zaman motoru falan hepsini satıp güzelce verip gideceğiz.
elli altıda burası nasıl
Heh.
Ne ektin sen amca?
yapıldı? Muhtar abi.
Neler ektin?
Pancar ektim. kırk dönüm pancarım var.
Bağlanmaz oraya.
Mahmutlu Mahallesi, Yaylabaşı'nın Güllüce Mahallesi, Balibey Köyü'nde on beş gün, on üç gündür su verilmiyor. Bu sıcaklarda mahsulümüz kurumak üzere. Bir haftadan fazla dayanacak mahsul kalmadı.
Burayla.
Mısırlar hep kurudu.